Rotterdam'da her şey hazır. İşaret geliyor, maç başlıyor, başarılar Fenerbahçe. Hacı Musa çok seri bir oyuncu, dikkat etmek gerekiyor. Onun ortası, Stein yerde kaldı. Oyun devam ediyor, evet. beş Feyenoordlu ceza sahasında, Stein da girdi şimdi. Vank ön tarafa doğru sekti, Stein aman. Neyse ki orada Fred. Vank, Timber, Timber, ceza sahası Timber. Oosterwolde. Brown. Archie Brown taşıdı topu. Archie Brown. Brown getirdi pası En-Nesyri'ye, gelmedi Archie Brown yine. Archie Brown Wellenreuther ayağıyla çıkardı. Hatamız sürüyor şimdi Szymański. Ortası arka tarafa, kafa, gol! Ama bayrak var. Bayrak var.
Yapma.
Stein geldi. Stein dışarıya gidiyor neyse ki. Diarra. Bos. Bos İrfan Can. Sol tarafa iyi top geldi. Archie Brown göğsüyle önüne aldı. Archie Brown. Brown şimdi yerden yolluyor savunma. Amrabat'ta kaldı. Amrabat gol!
İyi savunmamız gereken bir beş dakika.
Bos doldurdu içeriye, kafa vuruşu.